Nedim Şener, şimdi yerel seçimlerden sonra bir adım atıldı Hakkari konusunda bir karar, önce gözaltı kararı ve sonrasında da valinin belediye başkan vekili olarak atanması.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Bu gözaltı kararına giden süreç neydi ve nasıl yaşandı? Bugün yaşananları şöyle bir toparladım ama siz gazeteci olarak nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Evet. Şimdi biliyorsunuz PKK'nın ve PKK'nın siyasi uzantısı DEM'in bir stratejisi var. O da bu yerel yönetimler üzerinden PKK terör örgütüne yardım yataklık yapmak, eleman kazandırmak, mali kaynak sağlamak, ülke içerisinde terör propagandası yapmak gibi araçsallaştırıldığı bir süreç var. Hatta biliyorsunuz PKK şöyle yerel seçimlerden sonra daha önceki 2018 seçimlerinde de bu yaşanmıştı. Hatta 2019 seçimlerinde de yaşanmıştı. PKK dağdan kayyum atıyor belediyelere. Aslında sözde eş başkanlar yönetiyormuş gibi görünüyor ama o belediyeleri PKK'nın gönderdiği, dağdan gönderdiği terörist kayyumlar yönetiyordu. Nitekim o tarihte de yanılmıyorsam 65 civarında belediyesi vardı. 40-45'ine şey atandı, kayyum atanmıştı. Dolayısıyla bu PKK'nın ve onun siyasi kolunun devam eden stratejisi. Şimdi buna karşı da tabii 2016 yılında çıkartılmış bir yasa değişikliği var. Belediyeler Kanunu'nda terör iltisaklı faaliyette bulunduğunuz zaman, terörle ilgili faaliyette bulunduğunuz zaman kayyum atanabiliyor. Belediye meclisi de feshediliyor. Dolayısıyla geçici bir görevlendirme yapılıyor. Şimdi buradaki durum ne? Bu kişinin İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya bakarsanız işlediği suçlar şunlar.
Evet.
Şimdi bazıları bunu niye kayyum atandı, ne gerek var ya da gibi bazı demokrasi kılıfı içinde savunmaya kalkıyor. Bazı suçlarını sayayım size. PKK, KCK yapılanması üst düzeyinde yönetici olmak, örgüt adına sözde sorgulamalar yapmak, örgüt adına sözde vergi toplamak, yasa dışı yürüyüşe katılmak, terörist cenazesi gibi eylemleri organize ederek eylemlere katılım sağlamak ve amacıyla halka ve esnafa baskı yapmak, kepenk kapatmaya karşı çıkan esnafı PKK terör örgütü adına tehdit etmek, PKK bölücü terör örgütünün mahalle komisyonlarında yer almak ve aynı zamanda sorumlu olduğu kırsalla irtibatını sürdürmek, küçük yaşta çocukları ideolojik söylemlerle kandırarak örgüte katılımını sağlamak, Hakkari merkezine yardım yataklık faaliyetlerini sürdürmek, örgütün kırsal alanda merkeze amaçlı eyleme gelen teröristleri evinde barındırmak, PKK terör örgütünün kırsal alandaki kamplarına giderek orada üst düzey yöneticilerle görüşmek, Hakkari merkezine örgüt karşıtı olan vatandaşları sözde vergi adı altında haraca bağlamak ve örgütten aldığı talimatlarla vatandaşları tehdit etmek.
Şimdi karşımızda bir...
Aslında İçişleri Bakanlığı'nın söylediği ve sizin de saydığınız o liste uzayıp giden bir suç listesi olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
İşte bu kararın neden alındığını aslında gösteriyor ama bu arada valinin de bir kararı var.
Tabii, tabii. Nedeni bu. Nedeni bu. Yasal...
10 günlükte o Hakkari'de herhangi bir eylem yapılmaması. Lütfen açıklamalarınızı bunun içine de yerleştirebilir misiniz?
Tabii. Yani çok doğal çünkü PKK-DEM bu dönemde özellikle yerel seçimler üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi'yle yaptığı ittifakı kullanarak Türkiye'de bir kaos yaratmaya çalışıyor. Bakın Nilgün Hanım, PKK-DEM'in kazandığı belediye sayısı 78 şu anda. Neden bu belediyeye atandı kayyum? Çünkü bu belediye başkanı hakkında 2014 yılında açılmış bu bahsettiğim suçlardan bir dava var. Soruşturma da değil, dava var.
Evet.
Dava da karar aşamasına gelmiş zaten. Karşımızda bir belediye başkanı yok. Evet, insanların verdiği oylarla seçilmiş bir belediye başkanı hüviyeti var ama arka kimliğine bir PKK eleman, bir PKK yöneticisi. Alınan bilgilere göre de kaçmak üzereyken yakalandı, gözaltına alındı. Şimdi bu belediye, bakın anayasanın ve yasanın gereğini yapıyor şu anda devlet. Hakkında soruşturma, terör soruşturması olan bu kişiler hakkında kayyum atama zorunluluğu var.
Evet.
Bunu yapmıyorsa zaten devlet görevlileri İçişleri Bakanlığı suç işlemiş olur. Nitekim ben bunu 6 Mayıs tarihinde yazdım. 78 belediye başkanı arasında itinayla seçilmiş 27 tane hakkında terör soruşturması ve davası olan belediye başkanları var. Bunlarla ilgili kayyum ataması çalışması yapılıyor diye yazmıştım ben. O tarihte o partinin sözcüleri çıkıp bana hakaret ettiler. Ama yasanın gereği buydu. Bakın o hakkında soruşturma ve dava yürütülen belediyeler hangileri onu da sayayım. Batman, Diyarbakır Yenişehir, Diyarbakır Lice, Hakkari, Yüksekova, Kars Kağızman, Mersin Akdeniz, Şanlıurfa Halfeti, Şanlıurfa Suruç, Şırnak Cizre, Tunceli, Elazığ Karakoçan, Ağrı Hazal Aras, Ağrı, Diyarbakır Kayapınar, Diyarbakır Kulp, Hakkari, bunu bugün olan Iğdır, Mardin, Mardin Artuklu, Siirt, Siirt Kurtalan, Şırnak, Van, Van İpek Yolu, Van Başkale, Van Tuşba, Van Özalp, Van Bahçesaray.
Evet.
27 tane belediye başkanı özellikle haklarında terör soruşturması olduğu biline biline aday gösterildi. Biliyordu ki DEM Parti buralara kayyum atanacak. Kayyum atandığı zaman da Cumhuriyet Halk Partisi'ni o işbirliğinin sonucu olarak sahaya çıkarmak, sokağa çıkarmak istiyordu. Şimdi onun sınavı yapılacak. Şimdi bunların mesela ne örnek veriyorum? 78 belediye. Bu 27'yi çıkarın.
50'den fazla belediyeye kayyum ataması söz konusu mu? Hayır. Ama bu 27 belediyeye kayyum atanmak zorunda.
Evet.
Devletin her DEM Parti'ye kayyum atama gibi bir şey yok. Ne der, isteği, bir arzusu yok. Ama yasanın da bir gereği var. Şimdi dolayısıyla burada DEM Partilerin yapmak istediği, tekrar söylüyorum, kendileri anayasaya ve yasaya bile bile aykırı olduğunu bile bile bu kişileri aday gösterdiler. Ha, şöyle bir engel, şunu sorabilirler. Peki kardeşim, devlet bunlara Yüksek Seçim Kurulu neden izin verdi aday olmasına, değil mi?
Evet.
Şimdi aday olmanızın önündeki engel adli sicil belgenizin temiz olmamasıdır. Yani hakkınızda kesinleşmiş yargı, yani mahkemede yargılanacaksınız, soruşturma bitmiş olacak, yargılama olacak, Yargıtay onaylayacak. Sizin adli sicilinizde siz bir artık şüpheli veya sanık değil, hükümlüyseniz adli sicil belgeniz olumsuz geliyor. O zaman aday olamıyorsunuz. YSK orada engelleyici rol oynayabiliyor. Ama hakkında yürüyen bir soruşturma ve dava aşaması varsa, hatta birinci derece mahkeme vermiş olsa dahi Yargıtay'dan kesinleşmediği sürece adli sicil belgeniz temiz geliyor.
Evet.
Temiz gelince YSK sizi ister istemez aday gösteriyor. Ama siz parti olarak seçmenlerinize duyacağınız saygı gereği, ya buraya kayyum atanır, biz bu kişiyi atarsak kayyum atanır.
Evet. Evet.
Mesela Van'daki olayı hatırlıyorsunuz. Oradaki belediye başkanı PKK sizi tükürüğüyle boğar diye terör propagandası yaptı.
Evet.
Hakkında böyle şey açıldı, dava açıldı. Bu kişinin memnu haklarını kullanamayacağı yasa hükmüydü ama usulsüz bir şekilde bunu çıkardılar ve sonunda ne oldu bakın, seçimden sonra, 31 Mart seçimden sonra birçok ili karıştırmaya kalktılar talimatla.
Evet.
Şimdi dolayısıyla Hakkari Valinin işte gösteri ve yürüyüşleri yasaklamış olması bundan kaynaklanıyor.
Dikkat edilmesi gereken bir süreç yani.
Yani